Herkese merhabalar arkadaşlar. Inception Roleplay'de yepyeni bir videomuzda sizlerleyiz. Nicola Rockford karakterimleyim. Saatlerimiz 7'yi 5 geçiyor. Sunucumuz 170 kişi arkadaşlar. Şimdi doğu tarafında bir oluşum varmış Montego diye ve deniz fenerindelermiş. Onları ziyarete gidiyoruz. Burası sivil halkın uğrak yeri. Bence harika bir yer. Kesinlikle Santa Maria Salyon'u çok seviyorum. Her zaman içimi ferahlatıyor. Amına koyayım, ta kafadan çarptı bize. <laughs> Evet, şimdi buraya geldik. Bir de arkadaşlar sizden çok ufak bir ricam var. Şu sol alttaki abone ol butonumuz var ya. 2 saniyenizi ayırarak oraya tıklayıp bir abone olup bir de bildirimlerinizi açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum da atabilirsiniz. Evet, buradaki oluşumun temsilcisi herhalde Enzo mu değil. Kim? Luciene mi? Kim karşılıyor bizi burada? Shazili herhalde orada oturan sanırım. Hoş geldiniz dedi, ben de hoş buldum dedim. Evet, şöyle geçelim. Shazili Montego. Shazili'ye gözlerini kısarak bakınır. Keyfini böldük. Oturuyor kalkmıyor amına koyayım. Burası çok güzel ya Inception'da bu mekan. Tam böyle rol yapmalık. Keyif çatmalık. Yok. Yok efendim, bölmediniz. Oo, aşağıda da birileri oturuyor lan orada bak. Şurada bile iki kişi var, oturmuşlar rol yapıyorlar. Buyurun oturun. <laughs> Nathan'a dönerek ekler. Oturabilirmişiz. Mayer. İzin var. Bunu bize uygun gördüler. <laughs> Taşak geçiyorum amına koyayım. Güler Rockford'un dalga geçtiği konuya. O bayağı rollük mekanlar var ya. Hey duydun mu? Flex Night Club falan. O manada demek istemedim sen Rockford. <laughs> Ben anladım. Ben anladım anlayacağımı. Tanıt kendini. Kimsin? Mayer biraz bahsetti. Doğu tarafı ve Montego kadar. Başka bir şey bilmiyorum. Shazili Montego. Montego. Şehirde birkaç işletmem var. Onlar ile geçiniyorum. Ayrı olarak Doğu bölgesinde baş göstermekteyim. Bir viski Bay Rockford için ben içmeyeceğim. Hemen. Kendimizi şehrin insanlarını işletme sahibi olarak tanıtmaktayız. <laughs> Gülümser. Arkada da kadın pazarlıyorsunuz. Öyle duymaldım diyeyim. <laughs> Dolaptan hemen Ryan viski hazırlıyor. Dolaptan bir adet viski kaptı, barda eski koydu. Abi Inception'da rol yapmak beni çok sarıyor ya. Yemin ediyorum çok sarıyor ya. Ya şöyle rol yapıp içinde yaşamak isteyen herkes Inception'a gelsin rol yapsın abi. O işlere de başladık. Fakat kimsenin haber olacağını sanmıyordum. <laughs> Nasıl sanmıyorsun?
Buraya yat yanaştırıp zengin insanları içine toplayıp grup seks partileri çevirdiğinizi tüm şehir biliyor. <laughs> Ya beyler, bu arada videoda söylemiş olayım. Şu hani 1 2 2 3 falan yazıyorsunuz ya böyle doğudan. Bunu yapmayın. Gerek yok. Emote fazlalığı, yani chat kirliliği. Buna gerek yok abi. Doldurdun. Biraz bekle. Slash do. Bardağa viski doldu. Bu kadar abi. Hani 1-4, 2-4, 3-4 bunlara gerek yok. Siz öyle diyorsanız öyledir Sayın Rockford. Yeni açtığımız Isabel Night <laughs> Club'ın içerisinde pazarlamaktayız. Isabel isme gel amına koyayım. Bu ismi çok mu düşündünüz? <laughs> Sırıtır. Sol eliyle viski bardağını alarak dudaklarının arasına götürüp yudumlar, masaya geri koyar. <laughs> Birkaç saniye falan. Biraz fazla dizi izliyorsunuz sanırım. Dilber, Dilber falan. Dilber, Dilber dansları falan. <laughs> Dizi değil, yaşantı diyelim. Hayat sizi yormuş be. Şazilli. <laughs> Isabel'de Vegas tarafında tarlası olup satıp yiyenler oluyor mu? Dilber gibi bir bayan arıyoruz. Los Santos'un <laughs> havaslarından para kazanmak için. <laughs> Dil hüber değil. Dilber, Dilber. <laughs> Evet efendim, Svenzi diye bir arkadaşım vardı. Tüm tarlasını satıp Isabel'deki bayanlara ev aldı. <laughs> Bayanlar sonra Svenzi arkadaşı tanıyor mu? Evlerini aldıktan sonra. Hala görüşüyorlar mı? Beni bile tanımamaya başladılar. <laughs> Tamam, seni tanımıyor olabilirler de. Svenzi'ye ev almış. Svenzi'yi tanıyorlar mı acaba hala? Sözü atlamış gibi olmayayım ama Şah herkese yardımcı olur diyor. En son çorbacıda çocuğum aslandı deyip kaçmış kadın. <laughs> Ay ay. Evet. Etkinlik resmimiz de ekrana geldi. Bakiye yükle kazan kampanyası bu hafta sonu geçerliydi. Ara ara arkadaşlar bu tarz kampanyalarımız olacak. Ekranınıza çıktığı zaman örnek kampanya ne zamana kadar geçerliyse bakiyenizi yükleyip artı bonus TL kazanabilirsiniz. Arkadaşlar bilginiz olsun. Sunucudaki etkinliklerimiz, işte EM alımlarımız vesaire de bu tarz oyuna koyacağız resimlerini. Bu Los Santos'un abazaları olmazsa para kazanamayacağız Rockford. Doğru, doğru. Açgözlülük insanı bitiriyor. Uyuşturucu gibi. Aslında biliyor musun?
Açgözlülük de bir bağımlılıktır. Uyuşturucu gibi. Para hırsı da bir açgözlülük. Para hırsına kapılı dostlarını satanlar var Sayın Rockford. Uyuşturucu dediniz efendim, size geçmişimizden bahsetmek isterim. Rihanna dönerek söylediklerine kulak verir. Uyuşturucu dediniz demişti. Şazili ile yıllar önce Rusya'da tanışmıştık. O zaman tabii küçüğüm, gencim. Uyuşturucu lanet olası benim peşimi bırakmamıştı. Şah beni o çöplüğün içinden çekti. Tanrı yanında olsun, her zaman destekte bulundu bana. Uyuşturucuyu o zamandan beridir bıraktım. Jamaika'da bulunduğum süre boyunca uyuşturucuyu iyice tanıdım. Ömrüm boyunca. Anlıyorum. Öyleyse şu anda kullanmıyorsun, kullandırtıyorsun, satıyorsun ve nefret edici bir hal aldı diyor. Bakalım ne diyecek benim dediğime. Para efendim, Los Santos'ta paran yoksa hiçsin. Kullanmadığın bir şeyi satıp pazarlamak da ayrı bir konu. Elimizde şu anda satacak bir mal yok Sayın Rockford. Mayer'e doğru bakınarak kulağına yaklaşır. 1.36. Bu arkadaşlara hiç uyuşturucu sevkiyatı yaptın mı? İllegas'taki sosyete tezgahımızı satmayı planlıyorduk Daniel diyor. Ufak bir teslimat yapsak mı acaba bunlara ya? Bakalım ne diyecek Nathan. Mayer benim yokluğumda daha çok şehirde olduğu için baron rolünde vesaire herkesi daha yakından daha iyi tanıyor. Çok az miktarda verebiliriz efendim. Hayır, bölge patronları üzerinden dönüyor bu iş normalde. Ay. 36. 300 gram. Mariana. Ne dersin? Gramı kaç paradan verelim? 2500. Ne diyor? 200 şehrin dengesi için daha iyi olabilir. Evet, 2500 dolar iyidir diyor. 200 gram 2500 dolar. Hesaplayalım. Hesapla. Kaç para yapıyor? Şazilli. Şöyle bir hesaplayayım ben de kaç para yapıyor. 2500'den çarpı 200 gram 500 bin lira. 500 bin doların var mı? Evet var diyor. Sana ufak bir ticaret ile geliyorum. 200 gram Mariana gramı 2500 dolardan toplam 500 bin dolar. Uyuyor mu? Uyuyor ise hemen Mayer bagajdan çantayı getirsin. Siz uygun görüyorsanız uyuyordur Sayın Rockford diyor. Tamam Mayer, duydun. Normalde bu tarz ticaretler doğu temsilcisi altındaysanız temsilciniz altından döner. Batıda iseniz batı temsilcisi. Fakat seni sevdim. Bu tarz ufak bir ticaret yapmak istedim. Madem bu kadar heveslisiniz, Davut civarında tezgahınızı görmek isterim. Bu yüzden bu şekilde ticaret ile geliyorum.
Tezgahlarımız sizlerle canlanacaktır. Merak etmeyin. Temsilcim Dean. Fakat uzun süredir şehirde yoktu Sayın Rockford. Ondan dolayı işlerle kendim ilgileniyordum. Ellerimde iki adet çanta 250 bin dolar bulunmakta diyor çanta başında. Çanta takası başlasın. Bir çantaya iki çanta. Bizim çantamız Louis Vuitton. <laughs> Sizden de iki adet Guess çanta alıyoruz. Anlaşıldı. Diyor ki bizim çantamız ise Los Santos pazarından alınma. Louis Vuitton kalite adresi efendim. <laughs> Rockford eşittir kalitedir deyin. <laughs> Tereyağı müşterisi. <laughs> Dur şimdi. Tereyağı ticareti mi yapıyoruz? Yoksa çanta değiş tokuşu mu? Düşündürdü. <laughs> Sırıtır. Bu ne lan? Enzo yap Allah aşkına yaz yanlışlıkla. <laughs> PM atacağını adam M'den yazdı. Sağ eliyle iki çantayı alır ve Mayer'in, dur Mayer'e diyeyim ya, Mayer iki çantayı al, diğer çantayı ver. Takas gerçekleşti. Masada uyuşturucu paketi yok, çanta var. Mayer. <laughs> Louis Vuitton çantamızı sonra geri alırsın. Sırtır. <laughs> Hani para nerede amına koyayım? Parayı alak. Kime vereceğiz? Para transferi gelmedi. Evet, Şazilli'den para geldi. Benden de ona uyuşturucu gitti. Güzel ticaretti. Yavaşça doğrulur. Ceketini düzeltir. Bize müsaade. Daha sonra görüşmek dileğiyle. Şöyle dönelim. El sıkış 60. Görüşmek üzere. Görüşürüz Ryan. Şöyle buna da el sıkışalım. Gönlü kalmasın. <laughs> Fakat Night Club'da güzel kızlar ile bir dahaki sefere sözüm olsun. Evet, bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. 2 saniyenizi ayırıp şu sol alttan bir abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar kanalımıza. Sunucumuz 175 kişi. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Inception'da kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.